Saatlerine tahammülüm yok, bir terzi bilsin.
Bir tane paça.
Efendim merhaba. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Tufan Demir. E, Mucur'un Kızılal köyündenim. Mucurluyum. E, bundan önce daha önce Arçelik servisinde teknisyendim. Bu işe Kırşehir'e ilk defa bir e, yeni bir sunum olarak e, tandır kelleyi ve pöç getir, getirmeyi düşündük. Talep bayağı bir yoğun. İnşallah bundan sonra iyi olmasını düşünüyoruz.
Tufan Bey, öncelikle yeni iş yeriniz hayırlı olsun diliyoruz. Kırşehir'e yeni bir hizmet e, açtınız. E, peki burada hangi yemekleriniz mevcut?
Fırında tandır kelle Kayseri usulü hem kemikli hem çırpma tem- temizlenmiş olarak e, sunumumuz var. E, ayrıca güveçte pöç dediğim bir olay var. Mercimek, işkembe ve e, kelle paça çorbamız bulunmakta.
E, peki kaç saat aralığında açık dükkanınız?
E, sabah altı buçukta açılıyor, akşam e, altı yedi gibi kapanıyor. Yani e, tandırda kellemiz ne zaman biterse o zaman, çünkü ertesi günün on iki saat bunun pişme süresi var, onun hazırlığı var.
Peki bu yemeğin ismi nedir?
Fırında tandır kelle.
Nasıl yapılıyor?
E, odunda meşede pişiyor. Bu fırında pişiyor. E, on iki saat pişme süresi var. E, bazı ipuçlarını vermek istemiyorum çünkü tek olduğum için. E, ustamız genelde bu işi yapıyor. Böyle bir imkan sunduk Kırşehir'e, Kırşehir'imize. Yani hayırlı uğurlu olmasını dilerim.
E, peki Kırşehir'de tek olarak dediniz. E, kendinize güveniyor musunuz?
Tek, evet. Tabii ki inşallah yani. Yani güvenmesek böyle bir şey yapma, baş koymazdık. İnşallah yolumuz açık olur. Yani Allah yolumuzu açık ederse inşallah e, Kırşehir halkına hizmette bulunmaya çalışacağız.
Peki evlere servis var mıdır?
Yok, şu an gel aldı. Yani şu an paket düşünmüyoruz.
Peki efendim fiyatlarınız nedir?
Fiyatlarımız e, yarım porsiyonumuz kırk beş lira, tam kelle e, doksan lira, e, pöç yüz lira, e, çorbalarımız otuz lira, sadece mercimek çorbasımız yirmi lira. Fiyatlarımız bu. Ama bayanlara ve e, orta yaşlı insanlara gerçekten bunu sunarım. Çünkü kolajen maddesi olan bir e, kelle bunun içerisinde bayağı bir var. Yani e, faydalı olacağını düşünüyorum halkımıza.
Peki vatandaşlara neler söylemek istersiniz?
Vatandaşlarımıza e, buradaki yani e, kolajen maddesi gerçekten çok önemli bir şey olduğu için bunun hapını almalarına gerek yok. Yani doğal olarak almaları lazım. Yani bu e, kolajen maddesi fırında kellede ayrıca çok özelliği olan bir e, sunum diyeyim. Gelip burada hizmetimize baksınlar, baksınlar, tatsınlar, kendi kararlarını versinler halkımız.
Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul afve fa'fu anni. Allahümme rzuqna fiqhan fid din ve ziyadeten fil ilm ve kifayeten fil rizk ve sıhhaten fil beden ve rahaten indel mevt ve mağfireten ba'del mevt ve duhulen fil cenneh ve afiyeten fid dünya vel ahire. Ya ilahel alemin ve ya hayran nasirin ya Rabbi. Yapmış olduğumuz bu açılımı, açılışımızı ya Rabbi sen mübarek eyle ya Rabbi. Burada
Hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Farklı bir sektör, e, farklı bir iş. Kırşehir'de ilk herhalde bildiğim kadarıyla. İnşallah muvaffak olursunuz. Kırşehir'in de böyle şehrin altyapısıdır böyle işletmeler, böyle esnaflar. Onun için inşallah hayırlı uğurlu olur diyorum. Şehrimize güzel hizmetler verirsiniz diyorum. Hayırlı olsun.